Ama ne şans ya, bak bak. Su da var ya, ayaklarının dibinden akıyor. Allah'ım ya Rabbim ya. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Allah razı olsun.
Recep abi yaş kaç?
sekizden altı. Yok dokuzdan yirmi sekiz ya işte evet.
bin dokuz yüz yirmi sekiz.
dokuzdan geçti herhalde.
doksan dört.
İşte oralarda.
Aşk var mı?
yirmi sekizlik var. He?
Aşk var mı?
Aşk mı?
Evet.
Aşık ne oluyor? Aşık mı? Aşık mı?
Aşık, aşık, aşk var mı?
Onun yöntemini bilemediğimden cevaplayamayacağım. Aşık.
Yöntemi ne? Fatma ablaya karşı aşkın var mı?
Yani sevgiden bahsediyorum.
Evet.
Onu ben bilirsem ben anlatamam.
Sende var mı?
Bugün bakayım elli birden beri hesapla yetmiş sene oluyor helal.
Abo yetmiş bir yıllık evlisiniz.
Ne bileyim.
Abo Fatma annemle Recep abi yetmiş bir yıllık evli değerli dostlarımız. Fatma anneye nasıl talip oldun?
Bunların arazileri çoğudu, mal sahibi olurum diye merak ettim. Bu da bir akıl.
Abi tamamen akıl adamı ya. Bir dakika, bunların servet çoktu.
Arazileri çok.
Arazileri çoktu.
Arazileri çok. Arazi olmayınca sen kurudu koydu, dudun dibinde akşama da otur.
E aldın mı bari arazileri üstüne?
Üzerine ne diye bölüştük, bize bana ne düştüyse ona sahip oluyor.
O sen yengeden zengin bu.
Ben, benim babam iki evliydi. Do, dokuz vereseydik biz. Dokuz veresiye ne düştü oldu.
Ne düştü?
Üç haklık yer düştü bana. Hepsi bu.
Eyvallah. İyi mi? Memnun musun?
Ben her zaman razıyım.
Recep abi nasıl razı olmayacaksın ya? otuz dönüm yer almışsın.
Ama onun da, o da emeğiyle hak oluyor. Burada otururken olmuyor ki. Bak elle hep kesuk.
Olmuyor. Parmakların bazılarında böyle kesmişsin herhalde.
Marangozluk yaptım, motor, motor kestim. Motorun testeresi.
Kaç tane parmak kestirdin?
İşte bunun hepsi meydanda işte. Bunun üçünü, üçünü de kesmiş.
Üç tane. Canın acımadı mı abi ya?
Üç tane. Acısa nereye bağıracaksın? Zaten uyuşuyor kesince adak.
Öyle mi? E peki şey ameliyat falan yoktu eskiden tabii değil mi?
Uyuşukluğu. Yok, hiçbir şey yoktu.
Eyvallah. Genç yaşındaydın.
Evde, evde iki tane çocuğum yandı. Onlara sevdiğini elime motora kaptırmışım. Marangoz motoru.
Ha, kafan dalgındı.
Dalgınlığa geldim.
Dalgınlığa geldin. Olsun be.
Bu kadar olacak.
Eyvallah. Allah beterinden saklasın.
Amin cümlemizi bu sohbetten ayırması.
Recep abi, uzun yaşamanın sırrı ne?
Hı. Huzurlu yaşamak.
Huzurlu yaşamak. Böyle güneşi göreceksin diyorsun.
Huzur yoksa, hayır huzurun yoksa, heh, her, huzur, huzur yoksa her gün karanlık senin günün.
Ayağını da suya koyacaksın diyorsun. Su akıyor ya. Abi şu keyfe bak ya.
Huzurun yoksa
En son ne zaman seni seviyorum aşkım dedin?
ben onu kullanmadım.
Ne dedin?
Kullanmadım onu.
Hiç.
Ya ne diye şımardın öyle deyip de.
Vay. Ne diye şımardayım öyle diyerek dedi. Sen?
Eskiden öyle bir şeyler yoktu. Allah ne dediyse gelirdi.
Büyüklerden Allah yazmış.
Ama şimdi sana söyle seni seviyorum aşkım dese güzel olmaz mı?
Canım olay ama biz öyle yoğurdu eskiden. Öyleydi.
Ömrünüz uzun olsun. Güneşiniz bol olsun, suyunuz bol olsun, neşeniz bol olsun, ocakta meşeniz bol olsun, evinizde köşeniz bol olsun. Bütün gelenler gidenler size inşallah yolu doğru bulsun.
Allah niyetleri de kabul etsin.
Amin.
O, o da var.
Büyüklük kapı şenliği versin.
Amin. İktuba
İptil vücut sağlığı, sonra gönül olsun, imanımızı, Kur'an'ımızı izlesin, kapı şenliği versin.
kabir şenliği versin diyorsun. Çok çok teşekkür ediyoruz değerli dostlarımız. Kargıdaki yolculuğumuza.
Hı?
Kargıdaki yolculuğumuza.
Ben anlayamadım şimdi. Buna bir şey anlayamadım şimdi.
Şimdi şöyle Recep abi, anonsu çektim, programımıza devam ediyoruz diyorum yani.
Hı. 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 Allah niyetleri kabul etsin.
Amin cümlemizin diyoruz değerli dostlar. Yolumuza devam ediyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, güzel bir laf biliyorsunuz. Keser döner, sap döner, yanlış hesap Bağdat'tan döner. Anadolu'ya gidenlerin geçer Kastamonu'dan yolu. Türkiye'de en iyi döneri ben yaparım diyen Emice'min oğlu. Selamun aleyküm abi.
Aleykümselam.
Nasılsın abi?
Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Abi döner.
Bu döner tescil markası almış bir dönerdir. Tamamen kuzu eti ve dana etinden gerçekleştirilir ve yaprak yaprak açılaraktan yapılır. Herkes yaprak döner der, kıymayı incecik kesmek yaprak değildir. Yaprak döner dediğimiz eti yaprak yaprak açıp marinasını akşamdan yapıp sabahleyin tek tek yaprak yaprak takılmasıdır. Bu dönerin bugüne kadar yiyen insanlar mutlaka dönüp geri geliyor.
Çok iddialısın. İsim ne abi?
Musa Tunoğlu.
Musa abi. O zaman kendi dönerini kendin bir ye bakayım Musa abi.
Ayıp ettin. Bu döner, bu döner sen ye, sen de mutlaka haftaya beni ararsın.
İyi diyorsun.
Rahat ol.
Eyvallah abi, teşekkür ediyorum. Yani diyorsun ki Türkiye'nin en kaliteli et döneri şu an Maltepe'de Çorum günlerinde statta yerini aldı.
Aynen birinci standta.
Evet.
Birinci standta.
Değerli dostlar, Türkiye'nin en kaliteli sırık kebapları, en güzel sırık kebapları Çorum'da yapılır. Özellikle de söylüyorum, Çorum Kargı'da yapılır. Ama usta sen hiç kebap yemiyor mu? Ne yaptın? Kurumuşsun ya.
Yok ya, bundan çok uğraştığım için.
Neyle çok uğraştın ya?
Kebabına.
Kebabına uğraşa uğraşa mı zayıfladın böyle?
Tabii.
E kendin yiyorsun mu?
E, kesiyor.
Abi şimdi kebabın kebabın en güzel yeri neresi usta?
Yağsı kesiyor.
Kaç yıllık kebap ustasısın?
Abi ben iki seneden beri kebap ustasıyım.
İki seneden beri kebap ustası mısın?
Evet, iki seneden beri. He.
Abi iki senede tuğla ustası olmuyor adam. Nasıl usta oldu?
Oldum işte abi.
Vallahi biz de doğal program çekince böyle karşılaşıyoruz işte.
Evet.
Ben bile senden usta sayılırım. Üç yıl. Bak kebabın önce abi ön kolunu yiyeceksin.
Ön kolun işte.
Heh, nasıl biliyorum? Sonrasında eğer kebabın kemiğini seviyorsan kaburgadan yiyeceksin.
Kaburga.
Tamam mı abi? Eğer şekerin tansiyonun varsa kebabın boyun kısmını yiyeceksin.
Tamam.
Doğru mu abi?
Doğru.
Kebap yapmaya niyetin yoksa kebabın karşısına geçeceksin. Şöyle üç dakika bir seyredeceksin. İştahını açacaksın.
Bak işte boynu.
Kebabı yiyip kaçacaksın. Aç abicim, göm abicim. Evet değerli dostlarımız, Çorum günlerinde tabii ki standta olmazsa olmaz sırık kebabı.
Evet değerli izleyicilerimiz, bu da Çorum usulü kirli saç. Ablalar ekmek açıyor. Abla kolay gelsin.
Hoş geldin. Teşekkür ederiz.
Patatesli yapıyoruz.
Evet, patates yapıyoruz.
Başka ne yapıyoruz şu?
Ispanaklı, peynirli.
Ispanaklı, bu peynirli.
Evet.
İçine baharatları da atıyoruz değerli dostlarımız.
Evet, isteyenlere göre, acı sevenlere.
Eyvallah. Başka neli var şurada?
Kıymalı.
Kıymalı efendim.
Evet.
Başka?
Etli var, kaşarlı var.
Etli var değerli dostlar. Tabii şöyle etli burada.
Evet.
Gördüğünüz gibi ablalar Çorum günlerinde en iyi şekilde hamur işiyle de milleti doyuruyorlar.
Evet. Çok güzel.
Şimdi güzel bazlama görüntüleriyle sizleri baş başa bırakıyoruz. Evet değerli izleyicilerimiz, Çorum günlerinde gördüğünüz gibi kirli saç derler buna. Yok yok, kuzunun ve dananın en güzel eti, en güzel domates, en güzel biber, en güzel sos, en güzel et, en güzel soğan kirli saçta. Şunun suyuna bakın değerli dostlar. Bazen bana diyorlar ki Harun Şen yemekleri ekranda çok yiyorsun, suyunu çıkartıyorsun diyorlar. Bu yemeğin suyu çıkmaz mı değerli dostlarımız? Türkiye'nin en kaliteli eti Çorum günlerinde Maltepe sahilinde. Hay maşallah.
İskilip, Kargı, Çorum, burası, burası, yayla, yayla.
Osmancık nerede?
Bir daha mı baştan söyleyeyim?
Sungurlu nerede?
Bir daha mı söyleyeyim hepsini?
Alaca nerede?
Abi bizimki burası abi.
Nerede abi bunlar nerede?
Abi onlar Çorum'da abi. Onlar da hepsi Çorum'da abi.
Ee, Oğuzlar nerede abi?
Abi hepsi orada da bizimki olduğu için.
Say bakayım bir daha. Say on tane Çorum ilçesi say bakayım göreyim.
Abi onun hepsini nasıl sayayım abi ya?
La ben saydım ya. Say.
Ben sayamam abi ya.
He?
Onu sayamam hepsini.
Ben karnı kopya vereyim sana. Kargı.
Onu biliyorum. İskilip, o bizim zaten.
İskilip, Osmancık, Alaca, Sungurlu, Oğuzlar.
İskilip, Kargı, Osmancık, Sungur, Sungur. Tamam. Tamam, Alaca Oğuzlar.
Ee, say.
Sayayım onları da. Tamam.
Eyvallah. Değerli dostlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.